Evet arkadaşlar. Allah cezanı vermesin senin. Evet, bugün biraz rahatsızlanmıştım. Kızım beni götürdü. Tansiyonum falan yükselmiş tabi. Bünyem bu kadar stresleri kaldırmıyor artık. Biraz stres stres. Şimdi hastaneden dönüyoruz. Çekiştirme beni ya.
Kamyon geliyor.
E, kamyon gelsin.
Ezileceğiz yolda ya.
He. Kızım dedi hastanede çekmeyeyim. Ayıp olur. Onun için orada çekmedik. Şimdi dedik ki böyle eve giderken çekelim. He. Tabii çocuk tahliye oldu deyince stres kaldırmadı şey bünye. Bugün de yine eve kağıt gelmiş. Denetimli serbestlik diye ama daha henüz gelen melen yok. İşte yarın biraz kendimi iyi hissedersem savcıyı çıkıp bulacağım. Savcıya soracağım bakalım. Kağıt gelmiş ama denetimli serbestlikten. Da niye kendi eve gelmiyor bir türlü bilemiyorum yani. Cezayı mı yatırmaya çalışıyorlar? Neye çalışıyorlar? Yani böyle biraz stres ettim. Ondan herhalde rahatsızlandım. Arkadaşlar, doktor istirahat et dedi bana. Bugün biraz istirahat edeceğim. Kusura bakmayın. Bugün videolarınızı falan seyredemeyeceğim. Bugün beni anlayışla karşılarsınız inşallah. Yapacağım bir şey yok yani. Bugün böyle geçti. İşte buradan aşağı iniyoruz. Fatih Devlet Hastanesi'ne gittik. Böyle geldik işte, döndük eve gidiyoruz şimdi. Kızım, ne dedi doktor?
Hmm. Allah cezanı vermesin dedi. İyileşirsin inşallah dedi.
Kızımı görüyor musun? Ne kadar güzel şeyler söylüyor bana.
İyi bir şey dedim işte, Allah cezanı vermesin dedim.
Ha, demiş. İyi bir şey demiş.
Kötü bir şey mi dedim?
Anlayan için. Ha. İşte şekerime baktılar, tansiyonuma baktılar. Sonuçları da yarın alacağız tabii. Hem savcının yanına çıkacağım hem sonuçları alacağız. Bakalım şekerim mekerim sonuçları nasıl çıkacak. Zaten sağlık ocağında da yaptırmıştık. Bakayım önce sağlık ocağındakileri yarın alayım da. Ne?
Adamın plakasını çekme.
Nasıl çıkacak bilmiyorum. Burası çok kötü bir yer ya. Hep otoban E beş üzeri.
Tamam kapat.
Ezileceğiz bir şey değil buralarda. Şuraya baksana arabalara. He.
İşte böyle buralar böyle. Ne oldu kızım? Alalım mı onu hoşuna gittiyse? Alalım mı onu hoşuna gittiyse?
Değişik geldi yani. Hoşuma gitti derken.
Değişik. Ha. Tabii. Ben evde yokken oğlan aradı beni, anne abimin denetimli serbest kağıdı gelmiş eve. Şimdi onu da merak ediyorum da. Kağıt geliyor da icraat yok. Ha.
Şu an geldik, bayır aşağı uçacağız vallahi.
Köşeye geçelim dur. Buradan çıktık demin yukarıya biz gelirken. Arkadaşlar bir taksiye binmek buradan oraya. Bizim burası yaya on beş dakika tutmuyor ama arabaya binsen dolaşacağı için
Ne on beş dakika, taksiyle beş dakika.
taksiyle beş dakika da nereden baksan otuz kırk lira para alır.
Fiyatı otuz lira.
Yani bir patik parası. O yüzden yazık diyoruz yani. Ha. Evet. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Burası bizim Gebze Alemdar Köprüsü, meşhur Alemdar Köprüsü. Buradan karşıya geçiyoruz. Bizim eve ineceğiz. Çok yoğun buralar ya, çok.
Kapı numaranı da ver anne.
Hava güzel aslında bugün. Çok güneş değil ama soğuk da değil o kadar. Hadi hoşça kalın. Dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bakın bunun alttan geçeceğiz şimdi biz. Karşıya geçelim mi?
Sana diyorum kapı numaranı da ver.
Kapı numarasına gerek yok. Kapı numarasını var benim. Çok çekildim. He.
Ya kapat kapat. Allah.
Kollarımı var ya kan almaktan mahvettiler, mahvettiler. Damar bulamıyorlar. He.
Görüşürüz dedin ya.
Damar bulamıyorlar bana. Eziyet ediyorlar. Görüşürüz dedim, evet. Ay ben bulaştırdım kızım. Benim kafa uçuyor. B on ikide yaz diyeceğim doktora, bakayım yarın. Hadi hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah emanet olun.